Sevgili takipçilerimiz, Çılgın Çavuş kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu hafta sizin için Tuzla Aydınlı hayvan pazarına geldik. Küçük başların fiyatlarını 12, 13, 15, 20 civarlarında istiyorlar sevgili takipçilerimiz. Bunu unutmayın. Kanalımız yavaş yavaş büyüyor. Sayenizde 260 aboneye doğru ulaştık. Hepinize çok teşekkür ediyoruz. Sevgili takipçilerimiz, bir tane tosunu şu anda kantara koydular.
490 kilo. 490.
490 kilo geldi.
90.
490 kilo geldi.
490 kilo. İnşallah be.
Evet sevgili takipçilerimiz, sevgili Çılgın Çavuş kanalından izleyicilerimiz, sizleri çok seviyoruz. Yakında beraber kurban pazarlarına doğru çıkacağız. Şu anda şu kısımda çok yoğunluk var. Giriş kısmında satışlar kıran kırana geçiyor. Sevgili takipçilerimiz, değerli izleyicilerimiz, Çılgın Çavuş kanalına hepiniz hoş geldiniz. Şu anda Tuzla Aydınlı tavuk borsasındayız. Çeşit çeşit cinsler var. Gördüğünüz gibi dövüş horozları da mevcut sevgili takipçilerimiz. Sizinle şöyle pazarı bir kısa bir gezelim. Gördüğünüz gibi ördekleri de görebiliyorsunuz. Nasıl tavşanlar nasıl? Fiyatlar nasıl abi? Tavşanların tanesini 350 liradan abilerimiz veriyor. Burada da civcivler var. Annesiyle beraber görüyorsunuz. Bunlar da bir anasıyla beraber 1750 lira istiyor abimiz. 5 tane civcivi var. Burada da aynı şekilde görüyorsunuz.
Selamünaleyküm. Hoş bulduk. Nasılsınız? İyisin abi?
Sağ ol, teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Biz de iyiyiz.
Ne kadar tavuk? 300 lira abi.
Gördüğünüz gibi tavuklar 300 lira. Artık yaşlanmış tavuklar çiftlikten kesimi için sunuyorlar.